Oğlum gerçekten.
30'u 30'un 3'te 1'i ya.
Sina aldı zaten ya.
3'te 1'ini sen almışsın. Ayıp, 6 kişi var burada ya.
Yok kanka vallahi yok.
Ben gördüm 15 bini seni.
Ben 15 bin yok kanka.
Yo baktım 8.000 liralık alacağım.
Biz de alacağız tabii ki.
Müsriflik yapma.
Ya biz adabıyla alacağız.
Ben bugün istediğimi alırım abi.
Sen ne istiyorsun mesela?
Ben klavye istiyorum abi.
Sen klavye mi istiyorsun?
Evet.
Nasıl klavye istiyorsun?
Şöyle.
Bak onu mesela yanlış aldın sen mesela.
Niye?
GK20 seni paklamaz. Sana mekanik klavye, oyun da oynuyorsun.
Gel buraya. Aslan gel.
Sana mekanik klavye.
Yılların yayıncısı, oyuncusu.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Hepsi gidiyor.
Sen bana yardım et. Ben kardeşin yayın açacak, oyun oynayacak.
Ne istiyor? Bana onu söyle abi.
Oğlum bildiğin bilgisayarda mı diyecekler yoksa şey olarak mı? Ekipman olarak mı yani sadece böyle?
Ben bundan iki tane alayım kanka.
Niye?
Şafak Erol tamam spamleme abicim ya, abone falan olmayacağım Ersin Çakı'ya.
Bu
Yani videoya baktım çıkmadı bir şey. Spamlemezsen sevinirim bak lütfen. Banlayacağız yoksa.
Bak müsriflik yapıyorsun. Bir tane al yeter. O zaten MSI. Bu 10 numara klavye zaten. Hiçbir sıkıntı yaşamazsın. Seni bu götürür bayağı.
Oğlum buna fiyat yazmıyor. Ben iki tane alacağım. Demek ki ucuz ki fiyat yazmadılar.
Yo yo iyi bu iyi. Bir tane bir tane.
Bunlar şu anda orada bir şeyler yapıyor, tamam mı?
Evet.
Bu hesap gelecek 70-80 bin lira. Bunlar onun farkında değil.
Eyvah. Eyvah. Tarihin en büyük hesabı olabilir. Hesap kimde tarihin.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Bence biz de alalım.
Alalım.
Bari biz win çıkalım. Adamlar alacak, bize senle bana çıkmıyor, ben sana söyleyeyim.
Sen değil. Sen değil.
Senle bana çıkmıyor. Sana ne lazım?
Heh. Kanka bana güzel bir oyun bilgisayarı yayın yapacak. Chat. Chat.
Oha.
Chat bak bana.
Sana var ya.
Chat'le konuşacağım. Çift monitör.
Monitörden başlayalım mı? Ya onlar gitmeden oraya gidelim.
Monitörden başlayalım. Tamam hemen monitör.
Bana çıkar diye aklım gidiyor biliyor musun?
Kardeşim bu sefer sana çıkmaz.
Alışveriş yapamıyorum ya.
Melike çok teşekkür ederim.
Sana bak önerim.
Cansın çok sağ ol.
Gel gel.
Gel. Dur dur ben şunu aldım. Ha, kulaklık tamam.
Ya şu SteelSeries'in kulaklığından ben de alabilirim bu arada ya. Ya şu an bundan memnunum. Asus gönderdi bunu da. Gelecekte alabilirim çünkü bataryalı olduğu için iyi oluyor yani.
Aldım ben bunu.
Ben sana daha
Ama pahalı babuş.
Bunu aldım.
Güzel bir işlemcili bilgisayar toplayalım. Önce bilgisayarın en önemli parçalarından ikisini söyler misin bana?
En önemli kasa.
Hayır kanka. Kasa yani önemli değil.
Evet.
Kasasız da çalıştırılan bilgisayarlar var.
Evet.
Direkt anakartı koysan çalıştırılır.
Evet kanka.
En önemlisi işlemci ve ekran kartı. Ya sen oyun oynayan adamsın, bilmen lazım.
İşlemci ve ekran kartı. Oynuyorum kanka, kasanın içine bakmadım ki ama ben.
Ha böyle bir şey işte ya. Ha ovalimsi.
Ne en pahalısını seçim challenge mı bu? <laughs> Oyun oynayacağım mı?
Oynayacağım oğlum. Cyberpunk.
Yapıştır tamam. İki tane bundan şöyle.
Anasının nikahı. Bir şey diyeceğim.
27-27.
Bir tanesi iyi olsun, diğerini dik mi kullanayım?
Evet 4000 lira doğru.
Nasıl yapayım seni hep kıskanıyorum hep sizi.
Bir taraf chat olacak işte, dik olacak. Bir taraf böyle önünde oyun.
Chat dik olacak. Dik olan önemli değil o kadar canım.
Onu da bundan koy ya. Bak seninle bana çıkmayacak.
Koyayım mı?
Bu ne kadar? Okutturalım bakalım.
Kulaklık, klavye, mouse zaten 10.000'e falan çıkarsın yani. 10.000 değil, 6.000'e falan çıkarsın.
Bura niye o kadar?
652 lira da bu.
<laughs> Bura niye o kadar pahalı ya diyor.
652 lira. Evet. Klavye. Allah Allah. İyi aldım.
Kanka bu AMD 7 serisi işlemcilerin en önemli özelliği performans abi. FPS'te gerçekten uçuruyor seni.
LoL'ü kaç FPS'te oynarım?
Rahat 200-300 alırsın.
Ben
Benim niye Fatih Yasin'i görünce gülesim geliyor ya? Yani tavrı komik bak mesela <laughs> soruşa baksana. Çocuk gibi soruyor.
LoL'ü kaç FPS'te oynarım?
Rahat 200-300 alırsın.
Ben vizyonsuz muyum kanka?
Evet, o sorular bir tık vizyonsuz geliyor bu arada.
Vizyonsuz gibiyim.
Adam oldu gidiyorlar.
Tamam baba. Evet.
Bak söyleyeyim sonra sana çıkar bir şey olur. Ben bunu aldırdım.
Kanka her türlü ben bunu alacaktım zaten.
Onun bir 8-9'u var gibi ben sana söyleyeyim.
Kaç tanesi?
<laughs>
Tanesi.
Tanesi ne abi şey mi alıyor?
Ama iki tane yapacağız oğlum.
Ne kiloyla mı ölçecekler aşağıda?
Bakışları komik, aynen aynen.
5800X vereceğiz sana. Tamam mı? 5800X ile şu anda da zaten rakiplerine göre en iyi performansı sağlayan hem tek çekirdekli işlemcide en iyi performans hem çok çekirdekli işlemcide en iyi performansı sağlıyor.
Sen bu kadar bilgi nereden biliyorsun ya?
Küçüklükten beri topluyoruz baba, böyle çalışıyoruz.
O zaman ben şundan alabilir miyim abi? 7 serisi X.
5800X. 5800X. Hemen verelim.
Bundan iki tane istiyorum abi.
İki tane ne yapacaksın abi, iki tane?
Kanka bir tane neyimi
Üst üste mi koyacaksın? Tost mu yapacaksın? Hayır abi, bir tane.
İşlemci diyor ki iki tane istiyorum.
Bir tane al, ileride daha iyisini alır.
Abi ama böyle karışıyorlar.
Yeni serileri çıkacak AMD'nin.
Bunun bir üstü ne zaman çıkacak kanka?
Seneye çıkar.
Ama bu başımda duruyor sürekli, benim aldıklarıma karışıyor.
Tabii.
Bak bilerek yapıyor bunları. Sen kendine
Bak ellemem. Çok kötü
Onur Deveci kesene bereket abi, çok teşekkür ederim.
bilgisayar toplarsın. Tamam ben
Kanka
Çok sağ ol.
ellemiyorum.
tamam bir tane
Dünkü desteklerin için de bugünkü desteklerin için de çok sağ ol gerçekten.
Şimdi bana şey lazım. Ekran kartı, işletici.
Gel şimdi onlara bakacağız.
İşletici lazım.
İşletici.
Yani işletici lazım.
Vantilatör.
Soğutma, bunu yalnız alacaksan önce sen bir kasayı al.
Kasa.
Çünkü bunu tek başına bir şeye takamazsın. Kasayı alacaksın, kasaya takacaksın.
Ya ben biraz arkadaşlar bilgisayar konusunda çok cahilim.
Oğlum bu ne yapıyor ya?
Onu Fatih
Sana bir şey söyleyeyim mi? O monitörden al bak.
Bu ne yapıyor? Bu ne aldı kanka yukarıdan ya?
Aldım.
Robot aldı bu yukarıdan ya.
Ben dedim, ben yukarıda dedim, ben o kadar dedim ki bak dedim bu pahalı şöyle böyle.
Kanka ben bir klavye aldım, bir tane küçük.
Komutanım, komutanım bunlar benim.
İyi de oyuncuyum diyor.
Ama bir şey söyle.
Kameraman niye bu kadar mutlu abi? Ahmet Sercan çok teşekkür ederim kardeşim. Mehmet gördük, teşekkürler. Bir şey söyleyeceğim. Kameraman niye bu kadar mutlu bak. Kameramana dikkat edin.
Bak dedim bu pahalı şöyle böyle.
Kanka ben bir klavye aldım, bir tane küçük.
Komutanım, komutanım bunlar benim.
İyi de oyuncuyum diyor.
Ama bir şey söyle. En önemli parçalarını aldı.
Oğlum bu 300-200 TL falandır ya.
Çok mutlu, aşırı mutlu yani gerçekten.
En önemli parça gelsene ben sana aldırıyorum şimdi gel.
Gel kardeşim tamamla.
Dur ben aldıracağım hemen şimdi.
Benim tek başıma aldığım 3 tane ürün şu an 10.000'i geçti. Bilgisayar, Bilal kocaman şunu kesin 20 bin falan.
Benim kameram çok mu parlıyor şu an? Bu arada kamerayı değiştiriyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. 2-3 güne yeni kameramızda daha net bir şekilde karşınızda olacağım.
Aynısı oluyor bak, aynısı oluyor. Koşup koşup alıyorlar. Yine sana girecek.
Arkadaşlar Fatih.
Abartmıyorum.
Gerek yok. Niye? Ne var?
Kameraman para ödemeyecek diye mutlu bence.
GM20, bu 20, bu 30, bu daha yüksek.
<laughs>
Oğlum bir şey diyeceğim.
Ben ikna oldum.
50.
3070 baba. Nerede?
3070.
Sana da bundan.
Abi bana da bir 3070 de ben alabilir miyim abi?
Kanka bana da 3500 versene bir tane.
Sana da bundan.
3080 aldım ben de al.
<laughs> Bana da 3500. 3500 ne ya?
Kanka bana da 3500 versene bir tane.
3080 aldım ben de, al.
Bana da bir 3500 verir misin?
Heh.
Bak o müsriflik şu an gerek yok.
Niye? Ne fark var?
Adam oyun oynayacağım diyor.
Oyun oynayacağım.
Ne oynayacaksın?
Kıskanma beni.
Ne oyun oynayacaksın?
Geliyorum rakip olarak.
LoL oynayacaksın.
Geliyorum Twitch'te Bilal Hancı Ferit izliyor. Bıçıcın izliyor.
Bilal çok bağırıyor ya.
Ben bunu aldım abi.
Bir şey diyeceğim oğlum, abartmayın lan.
Oğlum 200 liralık şey, küçücük şeyler bak, görmüyor musun?
Oğlum ben bir şey aldım, şurası 10.000 lira zaten.
Lan nasıl 10.000 lira? Fiyatını sorup mu alıyorsun sen? Ne Ben şunu aldım 200
Evet.
Çok komik ya.
liradır bu küçücük, içinde bir şey yok ki Salla bak.
Bu ne oğlum?
Bir şey yok onda.
Sallamayın ona, işlemci yok.
20 lira falandır bu.
Sen adam ne almış şuna bak.
Oğlum ben mousepad alıyorum, sen ne yapıyorsun?
250 TL dizmiş burada adam 8500 aldı şu an. Bilgisayara oturduğum zaman Kral oyuna girdiğim zaman beni rahat bıraksın yani.
Evet. Kral oyununa.
Kasmasın.
Kral oyunu.
Evet.
Başka oyun?
Başka hiçbir şey bilmiyorum ben. Call of Duty. Baba şu an sen var ya. Sen şu an ya karşına gelsin ya.
Thanks God.
Half-Life'da Arnold gelsin. Valorant'ta Ferit gelsin. Anladın mı? Onlardan yüksek FPS'im var şu an.
Çok iyi.
Söyleyeyim.
Çok iyi. Şimdi bunları alacağım mı? Alacağım kanka. Ona göre ben de 3080
Al kardeşim al, bana ne, hesap kimde çekiyoruz?
Hayır, ev parası var.
Bana çıkar.
Aleykümselam Furkan Birkan, hoş geldiniz dostlarım.
Arabam dışarıda satarım.
İşlemciyi aldık.
Evet.
Sana bir SSD lazım.
SSD.
SSD'yi hallettik mi?
SSD ne kanka?
İşte SSD hani bilgisayarını indiriyorsun indiriyorsun ya, onları nereye depolayacaksın? Havada mı kalıyor? İşte SSD de onun daha hızlısı.
SSD hard disk.
Aynen. Baba 1 TB SSD 10 numara.
Abi bana 4 tane RAM verir misin? 8 GB.
4 taneyi ne yapacaksın abi?
Kanka 4 tane.
Güzel, bundan 3-4 tane.
Bundan mı?
Abi sen 4 taneyi 2 tane var ondan.
Kemal'im her şeyi aldık. Ben nerede oturacağım?
Sen nerede oturacaksın?
Nerede?
Bak ben sana ne getirdim.
Evet.
Çök.
Hayalimdeki.
Bir dene. Bir dene.
Abi çok iyi.
Şu an ninjasın. Şu an Globalsin global.
Abi çok iyi. Çok iyi. Valorant'ta Viticin istiyorum. Viticin istiyorum Valorant'ta. Viticin gel.
Vıtıcın gel.
Viticin gel. Valorant'ta seni istiyorum. Gel. Beni gaza getirdi.
Ne oluyor ya?
Dua ediyorum. İnşallah Bilal'e çıkar. Başka bir şey demiyorum.
Ben Bilal onu aldığını görünce gittim 10.000 TL'lik falan ekran kartı aldım. 3080 aldım.
Bundan sen bana bir tane aldırıyorsun. Bundan benim kasada 4 tane var.
Hayır, bunun içinde 2 tane var.
Tamam 16 GB 2x8 yazıyor.
Sen bundan 4 tane mi istiyorsun?
16'lık 4 tane
Bir tane daha versene.
16'lık 4 tane istiyorum diyor. 16 32 oha kaç GB RAM istiyorsun?
Takanın morali çok bozuldu abi. Ona da bir şeyler aldırsana.
Senin bilgisayarın en önemli parçalarından birini veriyorum sana.
Bu ne?
3070 MSI Gaming X Trio.
Tamam kanka.
10 numara ekran kartı.
Bilgisayara dair her şeyi aldık ama bilgisayar yok anasını satayım. Bilgisayar
Olur mu? Nasıl olmaz ya? Sana hemen bir tane kasa ayarlayalım. Sen bilgisayar dediğin kasayı diyorsun değil mi?
He.
O aslında boş bir parça, içi boş. Onun içi boş olduğu zaman bir anlamı yok. İçini doldurduk biz. Anladın mı?
Yani kasanın içindeki parçaları alıyor.
Sen şimdi sadece metalini alacağız. Öyle düşün.
Ben alışverişe başlıyorum.
Abi kasa almam lazım benim. Bunların hepsini içine sokacağım bir kasa lazım bana.
3070 takılı içerisinde 5800X.
Senin kasa böyle olacak.
Onu.
Sana bunu dizdim sana.
Ankara Gökkuşağı pavyon.
Sana bunu dizdim.
Hamam taşı da gümüşten. Ne çıkmış o işten. Beni bu işe alıştıran. Seni yok ya Allah.
Ben de bir adet laptop alabilir miyim abi?
Yalnız bak o işlemciyi RAM'i falan düşürme.
Yok kanka onu arkadaşım.
Beğendin.
Ha? Yok bunu arkadaşıma aldım kanka.
Adam kendini bitirdi, arkadaşını aldı.
Oğlum siz niye bir şey almıyorsunuz?
Ben laptop alacağım.
Laptopa dönüyorsun, bırakıyorsun gaming'i.
Yo, ben ne için alacağım? Özge'nin anneannesinin doğum günü. O da dizimizi izliyor.
Hayda.
Özge'yi çağırsaydık videoyu, her şey Özge için. Video Özge gelse niye geldin diyor.
Ama ben
Acizas'a girdik full Özge için. Buraya geldik Özge için.
Aga be.
Ama ben
Aa, kıza bir Cyberpunk 2852 alsana.
Ama ailem için yaşıyorum ben.
Sen Kafalar kanalını kur yapmak için mi kullanıyorsun?
İzin aksi teşekkürler.
7 milyon bilmem kaç bin aboneye.
Abi millet diyor ki hep kendini alıyorsun, hep kendini alıyorsun. Biraz da diyor çevrendekileri.
Minik bir şiir.
Baba.
Minik bir şiir.
Vur hançeri kalbime, kana bulansın. Çok derine inme, orada sen varsın. Babama da.
Twitch'teki bütün güzel kızlar kullanıyor.
Babama
Onu alıyorum ben.
Onu al, onu al.
Sen bana ne demek istiyorsun? Kanka ben anlamıyorum.
Arkadaş.
Vardır bir bildikleri, bilmiyorum.
O da bunun yeni çıkanı ha. Bu dostlar şu muhabbet var ya, bunun aynısı, sadece burası RGB, yani burası renk değiştiriyor. Bir de sanırım ses kalitesi biraz daha iyiymiş, bilemedim yani.
Ben bunu alıyorum. ASMR çekeceğim.
O kadar uğraşıyorlar, ediyorlar, çabalıyorlar. İki tane bilgisayar aldım. Pat. Gelecek bütçeyi izleyin birazdan. Ve bana çıkmayacak yine. Bilal Hancı'ya çıkacak bu arada.
İnşallah.
Ona bir var ya toplatmışım, kandırdım, sana çıkmayacak şöyle böyle ama benim içimde Bilal Hancı'ya çıktı bile. Bir de verdim oraya 50 bin lira çıkar sadece 12 söyleyeyim.
Siz bir şey niye almıyorsunuz?
Aldı.
Bir bildiğiniz mi var?
Sevgilisini aldı, babasını aldı.
Ya
Bu arada Kemal'in babasının kanalını gördün mü?
YouTuber.
Yemek yapmış geçen.
Yeni YouTube'a başladı, gördün mü?
Çok iyi. Yap buradan Hadi yap bir elini yap hadi yap.
Mehmet ve Güllü. Ya annemin adı Gülay Güllü diye açmış. Ben de anlamadım ki. Mehmet ve Güllü'ye abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Direkt Mehmet ve Güllü yazıp abone oluyorlar.
Aynen direkt tak diye bulabiliyorlar.
Çok kral adam, kesinlikle izleyin.
Bugün zaten ne diyor biliyor musun? Kesin
Bir dakika dur, merak ettim. Babası zaten çok troll ya, biliyorum. Kemal'in babası baya. Mehmet ve Güllü diye kanal açmış adam. <laughs> Bu kanalda ne oluyor?
Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videomuzda hepinize merhabalar. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Mehmet ve Güllü.
Sarma yapacağız.
Dünyanın en iyi kanalı.
Kanatlı tavuk sarma. Dehşet yapıyor. Bugün sadece ben yardımcı olarak
<laughs>
Beni söyle ha diyor. Girdim YouTube'a diyor kesin var.
Mehmet abi ben olmasam demeyecekti, ben hatırlattım.
Harbiden helal olsun. Bir de durumu yanlış anlamış abi. Bana kışkırtma çekebilirler mi diyor.
Bunlar benim.
Kemal de var ya ortalığı karıştırıyor ha.
Şey kanka fotoğraf.
Bilal olunca Bilal olmayınca Bilal'in arkasından giydiriyor.
SSD evet. En hızlı SSD bu arada. Bak sen nereden aldın bunu?
Oradan, şuradan.
Evet, bu sana da bundan alalım.
Ne işe yarıyor bu?
Kanka bu depolama şeyi. Mesela Google Chrome açacaksın veya bir şey açacaksın. En hızlı bununla açarsın.
Allah
Onun hızını etkiliyor yani.
Hemen almam lazım.
Bundan ben iki tane alayım oğlum o zaman.
Fatih biz görüntüleri
Fatih de iyi deyince iki tane almak istiyor ya. <laughs> Sanki ikisini de takınca daha iyi olacak gibi takılıyor yani ama öyle bir şey yok.
Aktarıyoruz, 40 dakika bekliyoruz ya.
Neye iyi deseler diyor ki iki tane alayım o zaman. <laughs>
Olsa 5 dakika.
Peki iki tane alsak 2 dakika iner mi?
Laptop.
Nereden aldın laptopu? Yukarıdan. Hani almayacaktık hiçbir şey.
Kanka bu ne?
Baba neyi almayacaktık? Ben kendim...
Kaç para bu?
Baba bu en az bir 15'i var bunun.
Kanka ben kabul etmiyorum.
Ben de Yok, ben de alıyorum.
nasıl kabul etmiyorum?
Öyle bir şey olabilir
Baba al git al. Onlara gidecek.
Ben de öyle rahatlık var ki sanki bana çıkmayabilir. Videonun başından beri.
Rahat ol diyor.
Ama rahat.
Vallahi
Hala rahat ol diyor. Demin diyordu ki Bilal'e çıkacak, Bilal'e çıkacak diyor.
Ben bunu alıyorum.
Ne çıkacak çok merak ettim bu arada.
Niye oğlum? Bu bilgisayar değil mi anasını satayım?
Sadece kasa, içi boş bak. Boş içi. Ne
Benim kasa daha güzel ondan bu arada. Yani sanırım evet. Bence yani şahsi fikrim.
Bilgisayar işte. Kemal laptop aldı mı?
Aldı.
Kemal şunu aldı.
Tamam.
Abi sen de. Zaten herkes
Tabi sadece dışı. İçi değil dışı.
Aşağısı 100 bin lira söyleyeyim.
Çok büyük para.
100 bin lira aşağısı.
Çok büyük para.
Net yani.
Çok büyük bir para. Lütfen ya. Bak ben bana çıktı.
Biraz sonra çıkarsa var ya gerçekten
birine çıktığı zaman ben ona üzülürüm ya. 100 bin liradan bahsediyoruz. Gözünü seveyim ya.
Ben sana Adidas'ta üzüldüm. Bu da çıkarsa.
Harbiden oğlum. 100 bin lira ne ya?
Ben çıkarsa zaten
Bunların şöyle söyleyeyim %90'ı sponsordur.
Şerefsizim ben, ödemem yani, anladın mı? Bana çıkarsa ben şerefsizim, bu kadar
Rahat %90'ı sponsordur yani yoksa abi kişiye öyle bir hesap denemez.
Kanka bu arada 60 falan olduysa ben bırakayım bir şeyler ya. Ben 60 ödeyemem.
Öyle bir şey yok.
Yüzde çıkacağız buradan.
Öyle bir dünya yok arkadaşlar.
Duymak istiyor musun?
Yarı yarıya bölüşelim.
İşin gerçeği sadece senin aldıkların 20 bine geçmiştir.
Kanka ben o zaman 19 bin liralık bırakacağım. 1000 lira bırakacağım.
Bilal'in aldıkları 20 bin, 25 bin, 30 bin olmuş.
Kanka Atakan ne aldı o zaman? Siz ne aldınız o zaman?
Oğlum Atakan
Abarttık. Herkes stop.
Bir şey diyeceğim.
Stop. Herkes stop.
Bir düşündük, bir genel bir hesapladık.
Evet.
Sanki çok çıkacak gibi.
Şöyle bir şey.
Bırakalım.
Hayır şöyle bir şey. Ben zaten bilgisayar alacaktım kendime. Dedim ki madem alacaktım bunu verecektim ben. Bir de şansım.
Kral <laughs> ne görsen kendi eşyaları. <laughs> Bak benim kasam Melike bence o kasadan daha güzel. Ama sadece dıştan yani.
İçi değil. Evet, içi o içi kötü artık, eskidi ya.
Bu 5 kişiyle deneyeyim, bu enayilerden biri çıkarsa bedava yaparım.
Sen bize enayi mi demek istiyorsun?
Evet.
Sen de enayisin o zaman.
Çıkarsa bana ben de enayi.
Tamam o zaman.
Tamam.
6 kart olmasın, 2 kart olsun. Biri sizde Dedim ben sana.
Yok ya.
Ona yok.
Bu adam
6 kart olacak.
Evet.
6 kart yok.
Benim öyle bir nefesim yok.
Paylaşım yapmam, 6 kart olacak.
Gider biz de bilgisayar toplayalım, 100 bin olsun.
Kemal ne yapıyor biliyor musun? Diyorum ki bana 8 GB RAM verir misiniz? 8 GB ne kanka? 32 32 diyor bana öyle.
Kanka bu adam vallahi sen ne aldın şey yaptılar ya.
Laptop eksik.
Ben böyle bir şey kabul etmiyorum.
Ya birinci
Kulağım kaşındı.
Birinci katta bir laptop var, 2 ile 3'e de aldım bir de.
Abi bak <laughs> bir dakika, videonun başlığı kafalar vs Twitch ya şimdi. YouTube vs Twitch ya. Sizin bir kartınız olsun, bizim bir kartımız olsun.
Ya bu adam niye o zaman tek ödedi?
Ben abi ama çok büyük 60 lira.
Oylama yapalım. Kabul edenler Fatih'in dediğini.
Ediyorum ben.
Kimse kabul etmiyor.
Evet, kabul etmeyenler.
Kanka niye böyle bir şey ama 60
Sana çıkacak çünkü, sana çıkacak.
Kanka ben öyle bir şey giremem.
İçine doğdu, sana çıkacak.
Bu zamana kadar hesap kimde de en yüksek tutar?
Kanka en yüksek tutar total, videonun totali 45 bin lira.
Oha. Yani şu an sadece bir kişi bile, şöyle söyleyeyim, Bilal'in aldıkları geçmiş olabilir 45'i yani bu arada. Fatih'in de belki ona yakın bir şey çıkar.
Şu an bu...
Ben bunu kabul etmiyorum ki kanka zaten. Kanka 90-100 bin lira çıksa ben ödeyemem kanka.
Sen kendin bilgisayar toplasan 20-25 bin tutacak zaten.
Yok kanka, ben evde bilgisayarım var.
Baba bu taşın altına niye girdiniz o zaman?
Kanka ben ne bileyim bu kadar tutacağım Siz niye bu kadar rahatsınız kanka?
Ama işte.
Siz çok mu kazanıyorsunuz? Ben anlamadım.
Abi bana çıkmayacak diyorum bak.
Niye abi?
Öyle eminim.
Aynı benim gibi
çıkmayacak ya.
Adidas'ta altına ediyordun
Ne yapacaksın kanka?
Her türlü ödemem ya.
Rahatladım işte.
Ben kapıdan çeker giderim, çıkar giderim. Yağmurun altında yürürüm.
Ferit mi ödeyecek?
Ya canımı mı alacaksınız abi? Yok 100 bin TL nasıl ödüyorsun?
Aynen.
Hazır mı?
Buranın kasası teşekkür. O nasıl link lan? Teşekkür ederim.
Abi?
Kesene bereket.
Burası Şükrü'nün. Söylüyorum. 17.634 lira.
Abi sen ne yaptın? Ne aldın?
Sadece Şükrü'nünki 17 bin.
Adamların laptopları sizin aldıklarınızı düşünün.
Bu arada nasıl ya?
Kanka ben böyle bir hesap
Ulan ben 15
Şey diyeceğim, nasıl 17 lan?
Sadece 15.000 TL burada ekran kartı.
Tamam çek kartları abi 17. Çek.
Ya sadece ekran kartı 15 bin.
Hayır oğlum, öyle bir şey mi var?
Ya ne oğlum buna girelim işte ya.
Ya.
Arkadaşlar bu konsept sizin, sonuna kadar gideceğiz bu konsept.
Bir şey diyeceğim, sen rezil ediyorsun şu anda bizi. Ben güveniyorum kendime. Bir ondan çıkacak. Bir sakin ya.
Kemal'e çıkar.
Bir çıkmaz ondan sonra çirkeflik yaparız. Bir dur ya.
Çekiliyor mu? Hayır hayır. Ha. Biri çekilse de ben de çekilsem bir bahane.
Bir gelin, bir gelin, bir gelin, bir gelin, bir şey diyeceğim.
şey
Bir kamera gelsin.
Ne şimdi?
Bölüşelim mi diyecekler?
Ya orada bir o kartlara
Koalisyon yapıyorlar.
Bizden birine çıkarsa tamam mı?
Şirket hesabından ödeyelim.
Hayır hayır.
Üçümüzden
Şirket hesabından ödeyelim diyor.
Hepini ödedim mi, hepsini ödedim mi 100 bin lira diyor.
Bizden birine çıkarsa üçümüz aldıklarımıza bırakalım. Ben varım.
Ben de varım.
Bırakalım mı?
Bırakalım.
Ne diyorlar biliyor musun? Üçümüz aramızda bölüşelim mi falan. Kesin öyle bir muhabbet yapıyorlar.
Biz de bölüşürüz.
Ama bizim konuşmamıza gerek
Biz niye bölüşemiyormuşuz gibi konuştuk.
Toplamda onların 45 bin lira falan yapıyor. Kanka
Ya da şöyle yapalım. Ya da şöyle yapalım. Bir dakika. Bizden birine
100 bin liradan bahsediyorum. Tabii ki ödeyemezsin Fatih. O zaman
100 bin lira çok para yani harbiden.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
100 bin saniye. Altına gireceğimiz şeyin.
Benim kartımda 100 bin çekebileceğini düşünen var mı şu an?
Abi benim kartta da çekemezsin ki şu an.
Sen yarın çektirirsin.
Ben Yılmaz abiye elden vereceğim yani. Şeyden.
Yılmaz Story falan atsam öyle bir şey olur mu?
Bankadan hesaptan atacağım. 5 story beleş.
Olmaz diyorum adam.
Story falan atsın.
5 story beleş senin 150 bin mi ediyor? Vay anasını be.
Şirket hesabından ödeyelim.
Ya niye şirket ödeyeceğiz ya? Üçümüzü böyle, üçe bölelim. Şahıs hesabından üçe bölelim.
Üçümüz ödeyelim diyor. Bu da diyor ki şirket hesabında.
Hayır.
Sanki şirketteki para dışarıdan geliyor.
Kanka bizimkileri bırakalım.
Oraya da
Öyle yapalım. Şirketten.
Bırakmıyorum, alalım. Ben bilgisayar istiyorum ben yani.
Tamam. Bir şey diyeceğim.
Bir şey olmaz.
Tamam.
Story falan atsam olur mu?
Tamam. Okey.
Okey bana bir şey İtopya'da mahremiyet yok.
Hocam bir şey diyeceğim. Ya bu bireysel değil miydi? Niye şu an birden gruplaşmaya?
Abi Twitch vs YouTube tarzında.
Bir dakika, şimdi mi öyle oldu?
Niye? Ben söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim mi?
Çok iyi.
Siz merak edin. Twitch'te videoyu izleyin diye.
Ha, buradaki muhabbete. Ha, biz bilmiyoruz.
Tamam şimdi gel bir şey anlatacağım. Üçümüzden birine çıktığı zaman üçe bölüyoruz. Değil mi?
Evet.
Okey mi?
Atakan tipe bak ya.
Kur'an'ın üstüne yemin et.
Kanka sen bak.
Kur'an-ı Kerim'in kitabının üstüne, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in üstüne yemin et.
21 bin.
Ama onunki 17 bin kanka zaten.
Senin 21 bin.
Tamam ben 20 binlik bırakacağım.
20 bin.
20 bin. Seninki 70 bin ya. Bu kaç paralık Benim 20 iyi.
20 binlik bırakacağım.
Kur'an-ı Kerim'in üstüne yemin et.
Kanka yemin ederim.
Kur'an-ı Kerim'in üstüne.
Kur'an-ı Kerim'in üstüne yemin ederim.
Üçümüzden birine çıkar, üçümüz ortak ödüyoruz.
Bir şey diyeceğim. Normalde hesap kimde de böyle bir şey yok ama ben en başta başlamadan
Bir story ne kadar? Takipçiye bağlı. Ferit'in kaç takipçisi var? Ay, onu diyen Kemal dedi. Kemal'in kaç takipçisi? Çok takipçisi var diye biliyorum ben. Bakayım şöyle bir. 727 bin takipçisi var Instagram'da. Bir story'si iyidir. İyidir, iyidir. <laughs> Bir story'si iyidir. O bir story benim kasadır büyük ihtimalle.
Dedim ki,
Benim kasa olabilir, evet.
Bu dedi ki 6 kart olsun.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar cidden bir şey söyleyeceğim. Bulunduğumuz mağazada biz abarttığımız için böyle 7'den 70'e herkesin kendi cebine bütçesine göre de burada gelip ürün bulabilirsiniz. Hani Biz abarttığımız için böyle gerçekten.
abarttın abi.
Yani yanlış anlaşılmasın.
Herkes yani bizden birine çıkarsa kendi
Beyler ne oluyor ya? Hayırdır?
Siz de Twitch'te izlersiniz.
Seninki kaç TL? Boş ver.
Ben okeyim. Her şey benim için çok önemli şu anda.
Okey.
Ben de bilmiyorum. <laughs> Yemin ederim benim story ücretini ben de bilmiyorum. Bak vallahi bilmiyorum. Yalan yok. Yemin ederim ben de bilmiyorum. Yani story reklamı çıkmıyor muyum? Çıkıyorum. Ama yani orayı menajerlik ekibi ilgilendiği için orayla onların total bir hesabı olduğu için yani hiç bakmadım sadece bunun ücretine diye.
Normalde hesap günleri böyle bir şey yapmadık daha önce ama çok pahalı bir hesap olacağı için niye Şükrü'ye Kemal'e çıkınca Ferit ödüyor da Atakan'ıma Fatih'ime çıkınca Bilal ödeyemez?
Bilal ödüyor bizde.
Anladın mı?
Bilal ödüyor.
10.000 etmez bir story demiş. Furkan Birkan bir daha düşün. Ha benim için diyorsan onu bilmem ama buradaki herhangi bir kişi için diyorsan Şükrü hariç <laughs> onu bir daha düşün sen.
Bravo Bilal. Bravo Bilal.
Eder.
Bilal mi ödüyor?
Bilal
Fazlası var.
Bilal Ben ödeyeceğim diyor ya.
ödemiyorum.
Hayır yani niye Atakan'la Fatih ödemez?
Kastım takılabiliriz bugün Melike biraz.
Niye ben ödeyeyim kanka?
Ben ödüyorum.
Sen ödüyorsan öde. <laughs> Allah Allah.
Bir şey söyleyeceğim. Ben ödeyeceğim ama bunların parasını. Onlar bana sonra ödüyorlar.
Ha,
Anladın mı? Yani hemen parayı çıkartmalık kartında limit var diye öyle diyorum.
Taşımıyoruz biz, para
Anladın mı? Para taşımıyor adamlar.
Biz ödüyoruz biz.
Son paramı göstereyim mi?
Ben ödüyorum. 50 lira mı kaldı?
50 TL.
Adidas sonrası Atakan ödüyor.
Adidas sonra param bitti. Yok yok ya.
Tamam.
Yok abi yok.
Oğlum bu da sana çıkarsa.
Yok.
Ben okeyim abi. Ben okeyim. Bilal 70'lik aldıysan 50'lik bırak kanka. 20 lira ben.
Ya niye bırakacağım ya?
Bir şey söyleyeceğim.
70'lik aldıysan.
Atakan'a çıktı diyelim bir daha, tamam mı? Atakan ben şerefsizim gideceğim diyor. Ne yapacağız?
Ödeyecek. Öder, Yapmaz öyle bir şey.
Kanka, öyle bir şey yok.
Yapar mısın?
Bir baksana adamlar tartışmaya girdi, hesaplayamıyor.
Yapar mısın?
<laughs>
Sana yemin ediyorum hesaplayamıyor.
Mağaza içinde yetkililer şey diyor. Biz daha önce böyle bir hesap görmedik. Efendim bir dakika tutturamıyoruz falan.
Abi evet. Son rakamı duyalım.
Hazır mısın?
Evet abi hazırız.
Total fiyatımız 98.000 TL.
98 bin.
En son 98 bin mi yani?
Abi biraz indirimli fiyatı.
Ben şunu sormak istiyorum.
Çıkartın bir şeyler ya.
Hayır, Benim
Niye çıkartacağım kardeşim? Sen nasıl
Oğlum iki bilgisayar alıyor adam ya.
iki laptop kaç para?
İndirim işte.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben ne yaptım?
Kanka ben öyle bir para ödemem.
Ben ne yaptım bakar mısın? İki aldığım laptop kaç para abi? Bana bunu söyle sadece.
Kemal'in toplam alışverişi 18K.
Benim 20
İki laptopa 18K.
18K.
Gerisi nerede abi? 50 bin lira
Abi adam stream setup kurdu. 70 bini zaten Bilal'in.
Kanka sen bir kalksana.
Bilal'de kaç var? Çok merak ediyorum.
Sen niye keyfin yerinde senin ya?
26K.
Bir şey değil mi oğlum? 26K. Kaç seninki kaç?
60, 80. Kim 80 harcadı kanka ya?
Sen ne aldın lan?
Klavye aldım, mouse aldım çocuk.
Kaç para?
Gülme, gülme,
Şükrü'nün toplam 16K.
Benim mi?
Bir şey söyleyeceğim.
Benim ne kadar?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ben bir tane MSI laptop aldım. Bir de kamera mamera aldım.
Ferit'in toplam 17K.
Sen o zaman bize indirimli fiyat söyledin abi.
Yo hayır, daha indirim yapmadım. Toplam fiyatı söyledim.
98'den indirim.
Daha indirim yap. Bir dakika Fatih.
Daha dedi, daha dedi.
Altın kelimeyi kaçırıyorsun. Daha indirim yapmadık. Yapacak
Çok iyi video bak, yemin ederim. Bayıldım yani, çok keyifli bir videoydu. Ya zaten şu ekibin toplanıp da ortaya kötü bir video koyabilmesi ne bileyim ya. Bu ekip bak şuradaki herkes gerçekten Hepsi çok başarılı isimler. Çok başarılı isimler yani.
Yapacaksın abi? 40 bin liraya kadar düşer mi?
Ben önce toplam rakamlarınızı söyleyeyim isterseniz. Herkesinkini. Şükrü'nünki 16K, Ferit'inki 17K, Kemal'inki 18K, Bilal 26K,
Hüseyin teşekkür ederim. Hüseyin mi sanır? Hüseyin diye okuyorum ben onu hep ama. Kesene bereket, çok sağ ol.
Atakan 8K.
8 mi?
Evet.
8 ne alaka ya? 8 ne? 8 nasıl oluyor ya?
Bir dakika dur, kaçırdım ben onu.
26K, Atakan 8K.
8 mi?
Evet.
8 ne alaka ya?
Keşke Atakan'a çıksa.
8 nasıl oluyor ya? Nasıl 8 oluyor? Bana çıkarsa ne yapacağım ben?
Keşke Atakan'a çıksa. Allah'ım inşallah Atakan'a çıkar. Yemin ederim yıkılırım burada bak. Yemin ederim.
Fatih 2'de 13K toplamda.
88 bin.
Toplamda 98 bin.
98 bin.
Toplamda 91'e bağlayabiliriz. 90'a bağlayabiliriz.
90.
Küfür eder gibi 91 ne ya? 90, 90 de yani değil mi 91?
Baba 90 hadi seç abi.
Abi 90 bin artı KDV mi oluyor fatura isteyince biz?
KDV dahil fiyatı.
Tamam güzel.
Bence iyi. Hazır mıyız?
Beni seçme ya.
Karıştır ben sen ya da sizden birisi karıştır.
Hayda.
Sen de karıştır.
Beni de karıştır.
Allah.
En son karıştırdığında biliyorsun Atakan ödedi.
Heyecanlandım.
Ama sana ayarlamıyorum ben. Şu an Bilal'e ayarlıyorum ben. Şu an Bilal'e hak ediyor ödemeyi.
Benim de hakkım var.
Benim de hakkım vardı. Ben oradaki hakkım arkadaş.
Kırsa ne olacak yani?
Ben oradaki hakkım.
Abi sen tekrar
Ya kırsa ne olur? Adam
Bir dakika, ben oradaki hakkım mı demeli yoksa ben oradaki hakkım mı demeli? Ben oradaki hakkım. Hakkım. Ben oradaki hakkım. Lan bu nasıl oluyor lan? Nasıl denir bu? Şey mi? Hakkı hakkıdan hakkını istemiş, hakkı hakkıya... Nasıl dur onu söyleyeceğim bak. Hakkı hakkının hakkını yemiş, hakkı hakkıdan hakkını istemiş, hakkı hakkıya hakkını vermeyince hakkı hakkının hakkından gelmiş. Hakkım mı? Hakkım dersek yani başlı başına zaten ben oluyor. Ben oradaki hakkım. Ben hakkım. Ben oradaki hakkım. Ham. <laughs> Ben oradaki ham arkadaşlar. Neyse her neyse ya aman.
Bilmiyor kimin ne olduğunu.
Sen de karıştır. Elini al karıştır.
TDK gruptan ayrıldı.
Abi sen de bir karıştır.
Ersin Çakın'ın kötü görüntüleri yayınlanmış falan diyenler ben baktığımda görmedim. Mustafa Can kesene bereket, çok teşekkür ederim.
Dedi 74 mi dedi en son?
90.
90 ne oğlum?
Hakkım. Ben oradaki hakkım.
Ya hayır ya, bir dakika abi ya. Evet bir saniye abi ya.
15 bin.
Hadi bismillah.
Allah Allah ya. Ne alaka? O zaman çekmesin, tamam çekme abi kartı. Önce ödeyip çıkalım ya.
Sen niye geri? İnşallah sana çıkar ya. Ben ödemem buna çıkar.
Oğlum şu an büyük sıkıntıdayım.
Kesin benim ya.
Büyük sıkıntıdayım.
Allah, kredi kartı çıktı. Benimki de Akbank. Pardon, benim kredi kartım Akbank değil, benim hesabım Akbank. Ama yeter.
Skoda. Simply clever.
Bakma. Hayır. Bakma. Bakma. Bakma.
Yazık lan. Öde.
Oğlum ben şanslı.
Ya yazık Şükrü'ye ya. Yemin ederim oğlum aralarındaki en masum adam Şükrü ya. Aga be. O abi bir şey değil mi? Aralarındaki en masum adam Şükrü ama ya. Cidden bak.
Adamım diyordum. Yapma.
Öde.
Öde.
Abi ben hiçbir şekilde karışmam.
Dur abi bir de.
Ben %10'unu öderim gel.
Oğlum bak burada gerçekten birine çıksa Şükrü'ydü gerçekten ya.
%10'u 10.000 lira yapıyor.
Oğlum adam harbi nabzı düştü lan.
Bir şey de rengi yeşil oldu. Yengeşil.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Allah
Ben seni anlarım. Sana ben bir şey söylemek istiyorum.
6'da bir şansımız var. 6'da 1. Nasıl beni
Nasıl mutlu? <laughs> Abi nasıl mutlu? Abinin şu ben oradaki mutluluğum arkadaşlar.